Thousands of away supporters here too, and uh, all of it adds up to make a terrific and crackling atmosphere.
Evet arkadaşlar, PES Kasırga kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yeni bir lige başladık.
The match, I think, will be quite a spectacle.
Kaliteli Ayaklar Ligi bu. Kaliteli arkadaşlarla çok güzel bir lige başladık.
Camp Nou once again decorated in the colours of Barcelona.
yirmi takımlı bir lig.
This is what meets the players every time.
İnşallah bu ilk maçımız Durukan kardeşimizle. Bakalım ilk maçımızda ilk galibiyetimize tanışabilecek miyiz?
Have already started here.
Yoksa maç bizim istediğimiz skorla bitmez mi?
Well, when you say Brazilian fullback, there's only one man, isn't there?
Bakacağız, göreceğiz.
Been a couple, Jim, haven't there? But I guess you mean Roberto Carlos.
Başarılar diliyorum arkadaşıma.
I do.
Güzel bir lig olacak bu.
Probably the first of the, the current crop of fullbacks who, who played as a withdrawal winger.
yirmi takımlı bir lig. Her gün bir maç olacak. Herkesin e, belli kişilerle rövanşı olacak.
He's had some wow moments along the way. Yeah. Has a hit!
Ve ilk atak Rummenigge kaçırdı, inanılmaz.
Just off target. Uh, that's a little unfortunate. He had a lot of people worried then.
yirmi takımlı, üç puanlı sistem. Beraberlikler bir puan sayılacak. Yenilgiler mağlup. Tabii ki sıfır puan. Yani e, ilk dörde yer alan takımlar Şampiyonlar Ligi gibi e, gruplara çıkıp orada boy gösterecekler ilerleyen zamanlarda lig bitiminde.
Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities.
Bu şekilde güzel bir organizasyon düşündük.
Mateus.
Güzel olacağına inanıyoruz.
Cafu.
Ve bu ilk maçımızda bu mücadeleye başladık.
Driving on, a real charge here.
İnşallah istediğimiz sonuçları da alabiliriz.
And he's there to cut it out.
Durukan kardeşim e, ile ilk maçımız onunla denk geldi.
Messi, regular corner taker. You start as you mean to go on, Peter.
Ona her anlamda başarılar diliyorum.
Make this a good one.
Uzun bir maraton ligi bu. Bakalım neler olacak.
Oh, shooting chance!
Roberto Carlos'la mükemmel bir gol attık.
Big moment! Massive goal!
Roberto Carlos gelişine vurdu.
It's hardly a surprise, is it? That's what we're here for, a player with this wonderful knack of being able to show up and deliver at important times.
Çok güzel bir gol oldu. Uzun zamandır e, maçları kayıt alıp atamıyordum.
Yet, yet another example.
Fırsat bulup bir türlü. Ama tabii bu lig e, başlangıcıyla beraber her gün belli maçları, yani her maçı kayıt altına alıp sizinle paylaşmayı düşünüyorum inşallah.
Well, whose goal is that? Big deflection. That's one for the dubious goals panel. Barcelona didn't expect this, that's for sure.
Bir aksilik olmaz olmadığı sürece.
Can they do now?
Günlük bu videoların devamını, günlük maç takiplerini oradan takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Cristiano Ronaldo. Mateus gets it back.
Aytek abi de tabii bu e, ligin içerisinde.
He's certainly caught him there. It's a free kick.
Peskolik Online kanalının sahibi. Aytek abi biliyorsunuz bizim ortak kanalımız. Bizim e, kardeş kanalımız. Birlikte hareket ediyoruz sürekli, her gün e, iletişim halindeyiz. Çok sevdiğim bir abimdir kendisi. Ona da buradan şimdiden başarılar diliyorum. O maçını benden önce yapmıştı, ilk maçını.
It's a loose ball.
Ee, ve üç ikilik bir galibiyetle üç puanla başladı lige.
Now Mario. Chance to break.
O da güzel bir galibiyet almıştı. İnşallah biz de bu üç puanla başlayabiliriz. Yapma oğlum.
Roberto Carlos.
Aman diyeyim. Mateus aldı şimdi. Hadi maça dönelim. Patrick Vieira.
Messi.
Messi. Messi döndü. Messi ne yaptın? Messi orada inanılmaz şeyler yaptı.
Gets away from his opponents.
Şimdi dikkat. Ronaldo gidiyor.
Has he picked him out?
Ronaldo'ya dikkat. Marquinhos. Çok güzel bir savunduk orada.
Oh, that was nice, but not quite the end product It didn't quite come off on this occasion, but it only needs a gentle tweak.
Kusura bakmayın arkadaşlar, ilk maçtan dolayı biraz heyecanlıydım. Ee, maç açılımında da uzun zamandır kayıt almadığım için mikrofonda bir sıkıntı yaşadım.
Played it short.
Onunla ilgilenirken çok iyi bir başlangıç yapamadık maalesef.
And the shot!
Ve mükemmel bir R iki golü korner organizasyonundan gol yedik.
He scores! They have hauled themselves right back into it.
bir bir oldu. Tebrikler kardeşim.
A truly wonderful strike, decorated with dip and curl.
Haydi bakalım. Tekrardan geliyoruz.
You know, I'm not gonna be hard on the goalkeeper because that moved all over the place on its journey.
Ronaldo, Ronaldinho, Rummenigge verdi Messi. Messi tekrar görecek. Rummenigge'ye gelmedi top.
And that has added a whole new complexion to the game.
Haydi Carlos. Aldı. Ronaldinho. Ronaldinho.
Oh, I think the coach will really be...
Rummenigge'yi gördü.
Has a goal!
Rummenigge. Rummenigge iki bir oldu.
Goal! Barcelona!
Ronaldinho aradan mükemmel gördü Rummenigge'yi ve iki birlik skoru yakalıyoruz.
And again they hit the front. Really outwitted one-on-one. Once more, he gets the better of the keeper.
Well, how's that for composure, Peter?
Şimdi dikkatli oynayalım. Evet Cafu. İşte bu.
You could see the keeper tried to put as much pressure on it by staying upright, but it didn't faze him, not in the slightest.
Adamsın. Rummenigge verdi Cafu'ya. Cafu sağ kanattan bindirme yaptı ama içeride kimse yok. Cafu. Cafu çekti. Cafu bekledi.
Well, this is what we've been waiting for.
Cafu Messi'ye bıraktı.
Well, that's the currency he deals in, and he's come good yet again.
Messi omuz yedi. Oh ah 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 ah. Olmadı. Orada hata yaptık.
Never the one to let you down in these situations.
Şimdi Ronaldo aldı. Ronaldo da hata yaptı. Hatalar zinciri Romario'yu golle burun buruna getirdi.
Decent looking ball. Now Romario, just the goal.
Evet.
He's gone for it!
Ve Oliver Kahn mükemmel bir kaleci kontrolü yaptık orada. Mükemmel.
Roberto Carlos goes looking.
Tabii şans da yanımızdaydı bu, bu dakikada.
Doesn't get the pass he's looking for.
Birazcık şans.
Marquinhos. Marquinhos plays it forward.
Ronaldinho aldı.
Ronaldinho tries to get it forward quickly.
Cristiano Ronaldo al onu be. Bu güzel pas almalıydın ama olmadı. Messi indirdi. Rummenigge.
Cristiano Ronaldo.
Rummenigge kaçtı.
He's played it through.
Rummenigge.
He's had a go!
Rummenigge üç bir oldu. Dakika otuz üç.
Sticks it away!
üç birlik skoru yakalıyoruz.
All too easy. They are in danger of disappearing out of sight.
Şimdi biraz daha rahatladık. Ama bu ligde her şey olabilir.
He deserves to shoot, and he duly delivered.
Bu ligde her maç her skorla bitebilir.
Well, considering he has a bit of a, a shoot-on-sight policy, he was the one player that should have been picked up.
O yüzden hiçbir zaman dikkatleri elden bırakmamak gerekiyor.
Massive leap!
Romario ile topu dışarıya yolladı.
Not the best of headers.
Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looks the harder thing to do.
Şimdi Oliver Kahn'la kaleci vuruşu indirdik. Ronaldinho verdi. Mateus uzun oynadı.
Looks to clip it forward.
Ronaldo bıraktı.
And the finish!
Rummenigge mükemmel bir gol organizasyonuydu bu.
And it's there!
Çok güzel bir gol oldu.
And they're at it again in double quick time.
dört bir oldu.
Jim, your thoughts?
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stance.
Mateus'tan mükemmel bir pas. Ronaldo'dan ayrı bir pas.
They knew, and yet they didn't heed, and they paid the price and deserved to.
Mükemmel bir gol attık. Messi. Messi.
He scuffles his third, and that hands him the match ball.
Arka direk. Rummenigge'ye gelmedi.
Well, he's been the outstanding player on the pitch, devastating from
Şimdi Cafu. Mateus aldı. Mateus. Ronaldinho. R iki deneyecek.
Shapes to shoot!
Olmadı. Kaleci Neuer.
Saved. That's good keeping.
Sevdiğimiz bölgelerdi.
Well, it was hit with great power, Peter, but sadly, Not great precision.
Gol atma ve yeme anlamında şöyle önem teşkil ediyor bu oyun.
And here's Cristiano Ronaldo.
Avarajlar konuşacak. İkili avarajlar.
Cafu very firm in standing his ground there.
Attığımız her gol bir artı. Yediğimiz her gol bir dezavantaj olacak.
It is a tough full contact contest.
İkili avarajlar konuşacak lig sonunda. Puan puanı durumlarda puanlar aynı eşit olduğu takımlar birbirleri arasındaki maçlara bakılacak.
Out to the left it goes. What an adventurous run from the defender.
Marquinhos'u uzaklaştırdık.
No messing about, just bludgeoned away.
Messi, Roberto Carlos, orta, Romario vurdu, Oliver Kahn.
Here comes another. Gets up to head it! Oh, outstanding save.
O yüzden atılan ve yenilen her golün önemi
Well, that's why we all...
The first half is done.
Well, every time they've gone through the gears, Peter, they've looked like scoring.
çok daha fazla.
So provided they can stay well clear of the break, to uh, be completely out of sight fairly soon.
Maç dört bir de olsa, beş bir de olsa hiçbir şekilde maçı bırakmamak gerekiyor.
Barcelona three ahead after a remarkable half.
Durukan kardeşimiz şu anda sanırım bir taktik değişikliği ya da oyuncu değişikliği falan yapıyor sanırım.
Who knows how many more will follow.
Bizim kadromuz bu şekilde. Maçın başında dediğim gibi mikrofonun azizliği yüzünden kaydı erken başlatamadım. Size kadromu gösteremedim. Şimdi burada göstermek istiyorum kadromu. Bu dizilişle sahadayız. Yedeklerimiz var. Maçın gidişatına göre oyun alacağımız oyuncular da var. Ve ikinci yarı başlıyor. Durukan kardeşimiz başladı.
Here we go again then. Mbappe, and the weighted pass.
Mbappe aldı. Uzun oynadı.
It's a brilliant interception.
Marquinhos indirdi orada. Campbell.
Well, he acknowledges that he should have come up with something better there.
Campbell. Verdi pasını Cafu. Zorlama bir pastı. Messi'ye doğru.
Uh, was too timid to make it through the defence.
Messi. Rummenigge yaptı.
It'll be noted and, and improved upon, I'm sure.
Rummenigge alır mı? Rummenigge baskı yaptı. Kaleciye döndü. Neuer. Oradan Roberto Carlos.
Vieira.
Defans açık vermemek için ani baskılarda bulunmuyoruz.
Matthäus.
Demek istediğimiz olay buydu işte.
Messi. Cristiano. He's had a shot!
Buydu. Ve top dışarıda, inanılmaz.
It goes to show he is human after all.
Cristiano Ronaldo kaçırdı.
Well, I'm not sure what he had in mind, and I don't think he knew either.
Durukan gole çok yaklaştı. Belki de bu golü atsa ümitleri daha da artacaktı.
Van Dijk battles to win it back.
Ama olmadı. Ronaldo topu dışarıya attı. Patrick Vieira aldı şimdi. Vieira, Mateus.
Matthäus.
Mateus tek top.
Messi.
Messi. Messi, Ronaldinho. Ronaldinho tek oynadı. Şimdi Ronaldo verdi. Ronaldinho gider. Ronaldinho gitti.
Barcelona can't seem to retain possession.
Ronaldinho pas verecek. Beckham girdi araya.
They've got a corner here.
Tehlikeye girmeden topu uzaklaştırdı. Şimdi bir Ronaldinho organizasyonu yapmayı düşünüyoruz. Aynı hareketi ben yapmayacağım. Orta açacağım.
And it's hoisted clear.
Olmadı.
Out of play for a throw.
Rummenigge koştu. Taçı kullanmak için. Cafu'yu gördü. Cafu aldı. Cafu verdi.
He'll have a go.
Mateus. Nasıl bir vuruş ya?
That tested the keeper.
Nasıl bir vuruş Mateus o ya?
It was more possible Improbable, and the outcome backed it up, Peter.
Of, rakip kalabalık çıktı bu, bu dakikada.
Hit long and direct.
Aman çok tehlikeli. Carlos kovalıyor.
And it's got through.
Messi gidiyor. Messi mükemmel bir çalım.
Messi! And the ball's come out.
bir ve iki. Oliver Kahn. Yine tecrübesini konuşturdu.
I can't speak highly enough of the keeper after that save.
Cafu.
Can't stop thinking about it.
Rummenigge indirdi. Messi. Messi. Matthäus. Yine Messi.
And it's Messi.
This defence just doesn't trust itself to, to play a higher line.
Rummenigge.
Frightened the people getting in behind.
Haydi Ronaldo be. İki saattir kaçmadın orada ya.
Yeah, absolutely. It just opens up the opportunity.
It's Ronaldinho!
Ronaldinho. Olmadı.
Great save. That was not easy.
Yani o kadar bekledim ki Ronaldo kaçsın diye.
Ronaldinho put absolutely everything he had into that.
İçeriye.
Maybe better luck next time.
Sert gönderdik. Ronaldo vuramadı. Roberto Carlos.
Vieira hits one!
Roberto Carlos. Yine ceza sahası dışından denedi.
Oh, the keeper's equal to it.
Carlos certainly caught it well enough, but that was never really going to trouble the keeper.
Messi sert açacak. Messi açtı. Van Dijk vurdu kafayı.
Van Dijk gets it away.
Aman kontratağa dikkat edelim arkadaşlar. Aman kontratağa dikkat edelim.
Yeah. Mbappe going through.
Tehlikeli geliyor Durukan kardeşimiz.
He's making a real surge on the left.
Mbappe ile geliyor. Mbappe önünü kapattı Marquinhos.
That's a good block, but at the expense of a corner.
Güzel bir maç oluyor. Heyecanlı bir maç oluyor. Durukan kardeşimiz takımı ileriye aldı. Biz de bir tık geriye alalım. Dediğim gibi her atılan gol, her yenilen gol önlem teşkil ediyor bizim için.
Towering header! Keeper's got his work done.
Beckham vurdu. Carlos hata yapar mı orada? Yapmadı.
Hector Bellerin. Forward it goes.
Ronaldinho.
Beckham.
Roberto Carlos kapattı orayı.
Scoring skills have already been evident.
Kapat oğlum orayı. Çok güzel. Patrick Vieira.
Matthäus.
Kapatın orayı.
It's Cristiano Ronaldo.
Kapatın orayı.
Shoots!
Ronaldo. Oliver Kahn.
That is a class save. He had to be at his best.
Müthiş çıkardı. Müthiş. Oliver Kahn bizi resmen ipten aldı. İpten. Orta. Campbell.
Knocks it away.
Şimdi Carlos.
Big chance!
Carlos vurdu.
Oh, the ball's come loose.
Ah be, ah be. Niye bırakıyorsun topu? Bu dakikalarda atak yapmakta zorluk yaşıyoruz.
Beckham. Up he gets!
Ronaldo yine çok acayip şekilde dışarıya vurdu.
He will be livid with himself.
Altı pasın içinde
All he'll be thinking is, please, ground, swallow me up.
Durukan kardeşimiz Ronaldo yüzünden bayağı gol kaçırdı. Geçen gün bizim yaşadıklarımızı yaşıyor. Aynı durumu geçen hafta ben yaşamıştım.
It's been intercepted, and that will come to nothing.
Ronaldo ile bir türlü gol atamamıştım. En sonunda oyundan aldım yani.
It is over the line.
Bazen futbolcuların performansı maçtan maça değişebiliyor. Böyle şeyler olabiliyor.
Radikal karar vermek çok önemli o, o durumlarda.
Matthäus.
Yani Ronaldo oyundan çıkar mı diye düşünmeyin.
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
Gerçekten çıktığı zaman bazen daha faydalı oluyor. Emin olun.
And here's Cristiano Ronaldo.
Şimdi Campbell. Şimdi Messi. Rummenigge. Ronaldo koştu.
It's a promising ball.
Ronaldo koştu. Ronaldo vuramadı. Ah vurma. Ah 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 acele ettik, acele ettik.
Loose. Hector Bellerin gives chase.
Taş bizim. Mateus. Messi.
Messi.
Mateus.
Matthäus.
Carlos. Nereye oynadın ya?
And here's Cristiano Ronaldo.
Ronaldo. Verdi. Carlos koştu.
Roberto Carlos.
Carlos. Orta. Rummenigge gelmedi.
Piqué gets it away.
Ne yaptın lan? Oğlum Ronaldinho ne yapıyor?
Pass needed to be better than that, and he knows it.
Ronaldinho. Verdi. Mateus.
Matthäus finds himself eased off the ball.
Messi. Haydi Messi.
Messi!
Haydi Messi atamadı bir türlü. bir R iki geldi orada yine.
Keeper gets just about enough of it.
Olmadı.
Yeah, Peter, he clearly felt he was being invited to shoot, and it wasn't the worst decision he could have made.
Ronaldinho yerini Beckham'a bıraktı. Hızlı oyuncu değişikliği yaptık bu dakikada. Carlos. Çıkarttı.
And it's Messi.
Messi. Lan bir türlü veremedim orada ya.
That's great strength on the ball.
İnanamıyorum ya. Messi orta.
Whipped in.
Ronaldo kafa dışarıya.
Great leap!
Ya o noktada bir türlü istediğimizi yapamadık.
Oh, he got himself into a great position.
Top orada öyle bir sıkıştı ki ne düzgün orta açabildik, ne düzgün pas verebildik, ne şut vurabildik. Hiçbir şey yapamadık, hiçbir şey.
Beckham. Messi. Just five minutes remaining now.
Şimdi tehlikeli geliyor. Mbappe ile. Mbappe, Mbappe dönecek. Mbappe içeriye doğru. Campbell girdi araya. Patrick Vieira, özür diliyorum.
Vieira drives it forward.
Messi. Ah be Messi.
Done very well to intervene.
Ya bu dakikalarda gerçekten çok kötü oynadık. Yani skorun verdiği avantajdan olsa gerek.
Barcelona.
Rummenigge.
He's gone for it!
Rummenigge beşinci golü bir türlü atamıyor.
Great football, shot and save.
Kaleci Neuer başarılıydı bu pozisyonda. Cafu topun başında. David Beckham'ı getirdik topun başına. Bir korner organizasyonunda biz yapabilir miyiz bakalım.
Beckham with the short one.
Patrick Vieira topu çekti. Vieira verdi. Beckham ortalayacak.
Time to deliver. In comes the delivery.
Orta. Messi. Vur artık ona.
Has a pop!
Oliver, pardon, Neuer.
He's kept it out just.
Neuer, Neuer, Neuer. Yine Beckham gelecek. Yine Beckham geldi. Patrick Vieira. Koştu geldi. Patrick Vieira.
Beckham plays it short.
Aldı. Döndü. Attı çalımı. Patrick Vieira.
It's going to be another corner, I think.
Bir korner daha. E artık açalım ortayı ya. Arkadaşımız da
Hurls himself at it.
Patrick Vieira.
Away from immediate danger.
Kafa uzattı orada.
Hoists it Forward. Cuts it out.
Campbell ve maçı dört bir kazanıyoruz arkadaşlar.
And that's it. Demolition, destruction, annihilation.
Lige üç puanla başlıyoruz.
They simply ran away with it. How do you look back on the game then, Jim?
Bu önemli ilk maçını almak çok önemliydi bizim için.
Yeah, looking back on this, the early goal had a big influence on what unfolded and allowed them to dictate with comfort.
dört bir kazanıyoruz. Durukan kardeşime ellerine sağlık. Maçından dolayı teşekkür ediyorum.
So just time for me to say thanks to Jim for his wisdom and to wish you all a very good evening.
Arkadaşlar her gün bu videoların gelmesi için like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım ligi kaçıncı sırada bitireceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sevgiler. Görüşmek üzere.